Dünyanın en yakışıklı yüz erkeği açıklandı. Listede sekiz Türk oyuncu da yer alıyor. A B D merkezli internet sitesi Top Beauty World tarafından hazırlanan dünyanın en yakışıklı yüz erkeği listesi açıklandı. Top Beauty World iki bin yirmi listesinde Çağatay Ulusoy on yedinci sırada yer alırken Kıvanç Tatlıtuğ otuz üçüncü, Kerem Bursin otuz sekizinci, Barış Arduç altmış sekizinci, Uraz Kaygılaroğlu seksen ikinci, Can Yaman seksen dokuzuncu, Burak Özçivit doksan birinci ve Burak Tozkoparan doksan altıncı oldu. Herkesin büyük bir merakla açıklanmasını beklediği en yakışıklı erkekleri listesi belli oldu. Top Beauty World tarafından düzenlenen listede sekiz Türk'ün bulunması da dikkat çekti. Dünyanın en yakışıklı erkekleri sıralamasında Asyalıların ve Amerikalıların çoğunlukta olması dikkatlerden kaçmadı. Çinli Xiao Zhan'ın ilk sırada yer aldığı listede ikinciliği Güney Koreli Kim Tae-hyun kaldı. Üçüncülüğe ise Hintli Shahrukh Khan oturdu.
Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me five years and I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead and get it all uncharted. I can make this place go off like a rocket. I could give a fuck if you hate it or you love it. I don't do this shit cause I think that you're on it. I just do this shit cause I know that I want it. I could give a fuck if I die today. If I'ma go out, it's my fucking way. At least I'll go out with some pride to my name. With a fight, not a play. That's my fucking way, ho. Y'all can sit back and think you heard the best of me. I can guarantee that you haven't seen the rest of me. I can guarantee.